Evet arkadaşlar, merhabalar. Çamkoru Tabiat Parkı'ndayız. Buradan geldik. Bu şekilde. Şurası galiba idari bina. Çünkü bizi şurada durdurdular. Ücret orada aldılar. Bu arada aşağıda ücret alınmıyor. Oradan geliyorsunuz yukarı doğru. Burada alınıyor ücretler. Şu an için öyleymiş. Zaten orada bariyer var. Mecburen sizi yol yukarı getiriyor. Piknik alanları. Şurası kapalı, oradan gidemiyorsunuz. Şurada var. Şurada var. Şurada bir yol var ama burası 500 veya 700 metre sonra yine bariyer varmış. Çok fazla ilerleyemiyorsunuz. Buradan böyle. Evet, burada bir çeşme var. Çeşme akıyor. Havası güzel. Boğmuyor. Nem yok. Terlemiyorsunuz. Piknik alanları bu şekilde arkadaşlar. Buradan da gidebiliyorsunuz fakat en fazla 1 veya 1,5 kilometre gidebiliyormuşsunuz. Sonrasında yol yine bitiyormuş. Zaten şurası yokuş. Çok fazla orada duramazsınız. Yani geniş alan. Güzel. Şurada WC var. Şimdi WC'ye doğru gidiyoruz. Bir de oraya bakalım. Evet, WC'ye yaklaştık. Buralardan aynı şekilde piknik alanları arkadaşlar. Devam ediyor. Belki aklınıza şu gelebilir. Bu göl nerede? Gölü inebiliyor muyuz diye. Göl buradan biraz uzakta ve arabayla inilmiyor. Orada da bariyer varmış. İnmek isteyenler yürüyerek yaya bir şekilde gölün kenarına inebiliyormuş arkadaşlar. Önce şuraya çekeyim, sonra tuvaleti kontrol edelim. Temiz mi değil mi? Ne durumda? Burası böyle devam ediyor arkadaşlar. Evet, şimdi tuvalete bakalım. Evet. Sabun var. Sular var. Tahminimce peçete yoktur. Evet, peçete yok. Şöyle gösterelim. Evet, WC'leri bu şekilde arkadaşlar. Yani genel anlamda güzel.
Şöyle son kez bu ormanları çekelim. Ondan sonra sizlere veda edelim arkadaşlar. Evet, bugünkü videom bu kadar arkadaşlar. Yine sormak istediğiniz, kafanızda kalan herhangi bir soru varsa elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışırım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.